Eyüp Bey hoş geldiniz. İyi hafta sonları.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür, siz?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Sizi burada ağırladığım için çok daha mutluyum tabii ki. Ee, yine hocamızdan sonra yine çok önemli bir konu içme suyu konusu. Yani bizim için hakikaten çok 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 önemli bir konu. Ee, içme suları nasıl elde edilir, nelere dikkat etmemiz gerekir gibi size birçok sorum var. Bunları zamanımız yettiği kadar size soruyor olacağım. İçme suyu nasıl elde edilir?
Çanak çömleği bilirsiniz, kilden yapılır.
Evet.
Kilden yapılır çünkü sızdırmazlık özelliği vardır.
Hı hı.
Toprak katmanlarında alt tarafında bulunan kirli katmanın yağan yağmur topraktan süzülerek kirli katmana kadar gelir. Kirli katmana gelene kadar topraktaki bütün mineralleri kendine çeker. Dolayısıyla mineralli bir su olmuş olur. Yer altında da kirli bir çanak olduğunu düşünelim. Su burada birikir, burada göller vardır esasen. Hı hı. Daha sonra bulduğu e, yumuşak yerlerden veya kırık çatlak yerlerden yeryüzüne doğru çıkar. Bu çıkan yere kaynak çıkıyor, doğal kaynak oluyor, evet.
Kaynak.
E, biz suyu almak için odacıklar yaparız. Bunun adı kaptajdır. Bu kaptaja gelen suyu daha sonra borularla fabrika, tesis neredeyse tesise doğru aktarılır.
İçme suyu böyle elde ediliyor.
İçme suyu doğal olarak böyle çıkıyor, evet.
Eyüp Bey, ben geçenlerde bir haber duydum. Yani içme suyunun maliyetinin bir lira olduğu. Bu mümkün müdür, değil midir? Yani bunu çok sormak istiyorum size.
Şimdi Suder Başkanımızın bu e, söylemini ben bir adım daha öteye taşımak istiyorum.
Hı hı.
Aslında su bedava.
E, anlattığınıza göre zaten kaynaktan geliyor.
Ay, tabii yağmur yağdı. Biz yağmura bir ücret ödemiyoruz tabii ki.
Doğru.
Ancak e, bu işin şaka tarafı. Ben de haberin bu kısmını sadece duyduğum zaman bir şaşırdım. Sonra tamamını izledikten sonra evet hocam, arkadaşımız doğru söylüyor. Çünkü ya, çıkan bu suların hepsi e, su dağıtım şirketlerine ait. Yani İstanbul'da İSKİ'ye, Ankara'da ASKİ'ye, Bursa'da BUSKİ'ye ait. Dolayısıyla bu çıkan suyun miktarına göre biz buna debi diyoruz. E, yıllık bir anlaşma yapılıp bunlar siz o suyu kullansanız da kullanmasanız da İSKİ'ye bir bedel ödüyorsunuz. Her kullandığınız çıkan suyun litresine göre. Dolayısıyla söylemek istenilen sadece bu İSKİ'ye ödenen su parası. Ama arkasından suyun tesise gelimi, o tesisin yapımı, tesis maliyeti. Şimdi sadece damacanın üzerindeki kapak ve güvenlik bandı zaten bir yirmi beş lira. bir lira yirmi beş kuruş. Damacananın bir maliyeti var. yüz yirmi lira bir damacana. Bir damacana yetmiş beş dolum yapılabiliyor.
E, bunun maliyetini düşündüğünüzden bir buçuk lira. E, fabrikada enerji maliyeti var. Çünkü damacanalar elli beş ile yetmiş derece arasındaki ısıda e, sıcak suyla özel deterjanları var, kullanılan kimyasalları var. Odalarda elli, elli sefere kadar yıkanabilerek, yani bir baştan girip diğer başa çıkması elli defa damacanalar yıkanıyor. E, bunların hepsinin maliyeti var. Fabrika önü maliyeti belki onları daha hiç katmadık bile.
Nakliyesi var, taşıması var. Doğru.
Tabii ki şimdi fabrikalar nerede? Ormanlık arazide. Ormanlık arazide olduğu için ormana bir işletme kirası ödüyorsunuz. Hem İSKİ ödüyorsunuz hem orman ödüyorsunuz. Siz üretseniz de üretmeseniz de. Dolayısıyla bu üretilen sular ormanlık araziler, işte İstanbul'da Şile olabilir, Çatalca olabilir, Kemerburgaz olabilir. Ee, buradan tırlarla bölgelerdeki depolara geliyor. Şimdi tırların her mahalleye, her bayin önüne gelmesi mümkün değil.
Hiç hiç benzine girmeyelim. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Dolayısıyla şimdi her bir elleçleme bir maliyet demektir. Gelen tırla gelen bu depolara gelen e, sular daha sonra daha küçük araçlarla bölgedeki mahalledeki bayilere dağıtımları yapılıyor. Buradan da evlere dağıtımı yapılıyor.
Dolayısıyla bir lira su evet ama e, evimize gelişi bir lira olmaması sizin de <laughs> söyleminizle kanıtlı.
Mümkün, mümkün, mümkün değil ki şu anda sekt, sekt, sektör öyle kan ağlıyor ki e, bu laflar da tabii ki çok yanlış anlaşıldı. bir liralık suyu bize elli liraya içiriyorlar, altmış liraya içiriyorlar diye. E, ilanlara baktığımız zaman ev bayileri artık bırakmak istiyor. Bu işi yapmak istemiyorlar çünkü çalışacak adam bulamıyorlar. Özellikle de son dönemde yabancı insanların, yabancı çalışanların yurt dışı edilmesiyle bizim işimiz çok ağır bir iş aslında, su dağıtım işi. Gerçekten çok külfetli bir iş.
Kesinlikle.
Çünkü zamanında suyu götürmeniz lazım. Beşinci kata çıkartıyorsunuz. Apartmanın önüne gidiyorsunuz, park edecek yer bulamıyorsunuz. Bir yerlere bırakmak zorundasınız. Ee, benim düşüncem maden işçilerinden sonra belki de en ağır iş ama hiç kimsenin, hiç kimsenin gözüne gelmeyen bir iş.
Su işi değil mi?
Yani o suyun yirmi litre suyu alıp apartmana üçüncü, beşinci kata çıkartmak ve bunu zamanda götürmek.
Doğru.
Çünkü sucu hiç önemli değildir ama su olmadığı zaman hayat yok, kriz.
Ben bu arada inanılmaz su tüketirim. Ya benim için hani evde hiçbir şeyim olmasın ama suyum olsun. Geçen gün annemdeydim. Belki bir saat oldu gelmedi falan. Böyle diyorum ki anne susuzluktan öleceğim galiba. Yani hani oraya geldim ama tabii ki oradaki işte trafik olması, onların yüklenmesi vesaire. Hani e, tabii ki anlayışla karşılamak zorundayız yani bir şekilde. Çünkü çok zor. Damacanalar çok ağır. Her apartmanda asansör yok. Dediğiniz gibi çok yani aslında yüksek performanslı maliyetler biraz da insan gücünün de maliyetleriyle yani e, bir yerlere getirebiliyorlar o suları ve dolayısıyla bir, bir lira olması da tabii ki ben burada sorduğum soruyu geri <laughs> alıyorum sizden hemen.
İş, iş esasen tamamen hizmet işi. Her yerinde hizmet, bu işin her noktasında.
Hı hı.
Maliyetlere baktığımız zaman da aslında sadece enerji maliyeti, işçilik maliyeti Türk lirasıyla, geri kalan bütün kısım her şey dövizle. Yani damacanayı alıyorsunuz, dövizle alıyorsunuz, kapağını dövizle alıyorsunuz, etiketini dövizle alıyorsunuz, güvenlik bandını dövizle, burada kullanılan kimyasallar dövizle.
Doğru.
Türk lirasıyla hiçbir şey yok.
Doğru söylüyorsunuz. Peki e, Eyüp Bey, steril şişelerin e, dolap ömrü mü denir? Yani kullanım ömrü ne kadardır?
Steril şişeden kastınız?
Yani şişeleri, evet.
Pet şişeler. Pet şişelerin üreticiliğe göre e, bir buçuk yıla kadar, pet şişelerde bir buçuk yıla kadar konabiliyor ama damacanalarda genellikle üç ay diye kullanılıyor. Zaten damacanalar en fazla bir hafta on gün içerisinde bitmiş ve fabrikaya tekrar dönmüş, doluma gitmiş oluyor.
Bu pet damacanalar ama değil mi? Bir, bir de hı hı, bir de cam damacanalar var.
Polikarbon damacanadan bahsediyoruz, evet. Cam damacanalar, onların ömrü yok zaten, kırılana kadar cam damacana devam ediyor.
Onların daha mı uzundur ömrü? Aa, güzel.
Evet.
Yani petlerin ömrü var ama camların yok diyorsunuz değil mi? Kırılana kadar.
Polikarbonla, polikarbonun ömrü var. Evet, pet, petler tek kullanımlıktır esasında.
Polikarbon, affedersiniz. Hı hı.
Pet, pet şişeleri tekrardan doldurmamak lazım.
Pet şişe deriz ya sürekli. Hı hı.
Polikarbon şişeler, e, bunlar yetmiş beş dolum ömrü vardır veya beş yıl.
Peki suyun iyi olup olmadığını nasıl anlayabiliyoruz biz? Yani son kullanıcı olarak anlayabiliyor muyuz?
Esasen bütün sular iyidir. E, lezzetli ise, damak lezzetinize hitap ediyorsa sorun yoktur. Bol bol su içmek zorundayız.
Hı hı.
E, güzel olmayan suyu da içemeyeceğiz.
Hı hı. Ama herkesin damak tadı farklıdır ya.
Şöyle, işte tam o damak lezzetinize hitap eden hangi suysa onu içmeniz lazım. Şimdi kötü bir peynir olduğu zaman kahvaltı sofrasına gelir gider, kimse onu yemez.
Yemez.
E şimdi yemeyeceğiniz peynirin orada durmasının bir manası yok. O zaman onu değiştirip yiyebileceğimiz bir şey olması lazım. İçemeyeceğimiz bir su da geldiği zaman biz onu içmiyorsak o zaman o suyun da bizim için bir faydası, manası yok.
Ama şey vardır ya hani böyle e, işte pH'ı şu kadar bu kadar falan böyle zorla içmeye çalışırsın onu, bu çok iyidir diye. Ama sizin de buradan aydınlattığınıza göre hani damak zevkine hangi suyu ise, hangi su damak zevkine uyuyorsa o su iyidir diyorsunuz değil mi?
Ben özellikle bazı insanların markalı su takıntılarından vazgeçmelerini tavsiye ediyorum. Ee, bölgelere yakın, eğer ki maliyetimizi düşürmek istiyorsak, çünkü Bursa'dan gelen, işte bilmem şehir dışından gelen, özellikle İstanbul için söylüyorum, gelen suların maliyetleri çok daha yüksek oluyor. Dolayısıyla e, butik olarak çalışan su firmalarından su almalarını ben tavsiye ediyorum. Yani illa markalı su olması gerekmez. Çünkü bütün su kaynakları Sağlık Bakanlığı'nın denetiminde ve o kadar ciddi denetimler ve o kadar ağır cezalar var ki şimdi ben iki yıldır üreticiyim. Ben yirmi dokuz yıldır suculuk yapıyorum. Sucuyum ama iki yıldır da üreticiyim aynı zamanda. E, ehliyetlerde puan sistemi olduğu gibi su kaynaklarında da ceza sistemi var Sağlık Bakanlığı'ndan. Şu anda yapılacak en ufak bir sıkıntıda, yani aylık gelip fabrikadan herhangi bir zamanda denetim numunesi alıyorlar. Yılda bir kere Ankara'dan gelip fabrikayı denetliyorlar ve herhangi bir bayiden, herhangi bir satış noktasından numune alıp analiz ediyorlar. Sizin haberiniz bile olmuyor. Olumsuz bir durumda şu anda en düşük yüz otuz bin lira ceza veriyorlar.
Oo.
İkinci o iki yıl içerisinde yapılacak her ceza iki kat artıyor. Bir sonraki cezanız varsa iki yüz altmış bin lira, yine ceza çıkarsa beş yüz yirmi bin lira diye katlanarak yukarı doğru gidiyor.
iki yüz altmış.
Bu da gerçekten esasen e, hıfzıssıhha kanunlarına bağlı olduğu için söyleniyor. Çok ağır. Çok ağır.
Ciddi anlamda çok ağır cezalar.
Çok ağır. Dolayısıyla her kaynak kendini düzgün, malını düzgün üretmek zorunda, sıkıntı yaşamamak için.
Peki e, su dağıtımında dikkat edilecek hususlar var mıdır? E, bu hususlar için hani nelerin olması, yani böyle bir husus var mıdır? Bunların olması için neler gereklidir? Bunların hani belgesi vesaire bildiğim kadarıyla bir şeylerin olması gerekiyor. Çok az bahsettiniz hani bunların cezai şartından ama bunlarla alakalı biraz bize bilgi verir misiniz?
Şimdi e, Sağlık Bakanlığı su işinde çok ciddi. Ben herhalde bir tek su işinde bu kadar e, ilgi, alaka ve disiplin vardır veya kontrol vardır diye düşünüyorum. Şimdi ekmek fırını gidip ayda bir ziyaret edip numune almıyorlardır. Ama su fabrikalarını ayda bir mutlaka ziyaret ediyorlar. Yılda bir dediğim gibi Ankara denetimi var ve gidip piyasadan numune alıp toplayıp analiz ediyorlar. Siz ondan haberdar dahi olmuyorsunuz. Şimdi e, su kaynağın ruhsatı var. Suyu taşıyan tırın su nakil aracı ruhsatı var.
Yani kimse kafasına göre taşıyamıyor yani.
Hayır, hayır. Olması gereken bu. E, su deposunun satış yapan yerin su satış yeri ruhsatı var. Ve araba kullandığı araçların da su nakil aracı ruhsatı olmak zorunda. Personelde de hijyen belgesi olmak zorunda. Hijyen eğitimi olmak zorunda.
Ee, sevgili izleyicilerimiz, e, sorularınız geliyor, görüşleriniz de geliyor ama marka olduğu için soramıyorum. Eyüp Bey de dediği gibi marka takıntısı olan izleyicilerimiz bundan vazgeçebilirler. Çünkü damağa lezzetli gelen her su kaliteli sudur der kendisi de. E, ve dolayısıyla bu da Sağlık Bakanlığı tarafından en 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 titizlikle e, incelenen ve denetlenen kurumlardan biri su. E, dolayısıyla tadını, hangisinin tadını hoşlanıyorsanız onu içebilirsiniz. Hiçbir e, sıkıntımız yok. Görüyorum burada hani yazdıklarınızı ama maalesef soramıyorum kendisine.
Ben, ben de merak ettim gelen ne varsa.
<laughs> Kendisine soramıyorum. Peki su dolum tesislerinin kapasitesi ve özellikleri nasıl olmalıdır?
Ee, burada tabii hedefe bağlı olarak ne üretmek istiyorsanız, hangi ürünleri üretmek istiyorsanız. Çünkü yelpaze çok geniş ve çok sirkülasyonu olan bir şey su, hiç durmuyor. Ee, üretim kapasitesi yapılacak ürünlere göre, satış hedefiniz neyse ona göre fabrikanın tesisin büyüklüğü yeterli oluyor. Evet.
Sorularım var, soruyorum. Ee, damacana su alıp tatile gittim. Geldiğimde o suyu tüketebilir miyim demiş bir izleyicimiz.
Güneşin altında değilse tabii ki tüketebilir.
Arkadan başka bir sorum daha var. Güneşte kalan damacana su içilir mi diye.
İçilmemesi gerekir.
Damacana sular, ha, damacana suları hangi koşullarda tüketebiliriz?
E, damacana suları muhafaza edip kullanmayı,
Yani hani büyük ihtimal şey olarak soruyor izleyicimiz, hani saklama koşulları nelerdir gibi bir soru olabilir.
güneş görmeyen, rutubet olmayan ve kokulu bir şeyin yanında olmaması lazım. Söz gelimi çöpün yanındaki bir damacana ağzı kapalı dahi olsa, çünkü polikarbon damacanalar biberon malzemesinden yapılır, sağlıklı. E, çünkü sıcak suyla da yıkanıyor ya bunlar devamlı. E, nefes alma özelliği var damacanın. Ağzı kapalı dahi olsa yanında bir çöp varsa veya soğan varsa bu soğanın kokusu veya tüpün kokusu damacanın içine siner. Daha sonra o suda, o suda onun kokuyu alırsınız. Dolayısıyla koku olmayan bir yerde, güneş görmeyen bir yerde, rutubet olmayan bir yerde kullanmak lazım. Özellikle de kullanılan pompayla kullanılıyorsa pompanın ayda bir boru kısmını çamaşır suyuyla temizlemek, yatırıp temizlemek lazım, dezenfekte etmek lazım. Veya sibil de kullanıyorlarsa altı ayda bir sibilin temizliğini yapılması lazım. Daha sağlıklı bir su içmek için.
Teşekkür ederiz bu arada bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim.
Özlem abla, sizi çok beğenerek izliyorum. Teşekkür ederim sevgili izleyicimiz. Samsun'dan Kadir Yıldırım. Eyüp Bey'e sorun. Sorar mısınız? İklim değişikliğinin hazır sular üzerindeki etkisi var mı? Yani barajların suyunun azalması yeraltı sularını nasıl etkiliyor? Hazır suyun en arzında bir sıkıntı oluyor mu? Hazır suyun arzında bir sıkıntı oluyor mu?
Tabii ki küresel, küresel ısınmadan dolayı her yerde etkilediği gibi asıl bizi de çok fazla etkiliyor. Ee, sular az geliyor. Yağmur yağmayınca, az önce söyledik ya, yağmur döngüsü olmadığı zaman o süzülerek yer altına gidecek. Oradan da döngü çekecek.
Mevsim değişiklikleri de zaten çok önemli değil mi burada? Yani hani e, havanın durumu her şeyi etkiliyor. Yani ekolojik sistem her şeyi etkilediği gibi tabii ki de e, ana su kaynağımızı etkiliyor.
Ama en, en, enteresan olan da şu aslında, işin içine girdikten sonra öğrendim. Her şey yaratılışa ve hayata uygun yaratılmış. Suyun en kıt olduğu dönem aslında su ihtiyacının en az olduğu dönem. Yazın suyunuz bol oluyor, kışın suyunuz azalıyor.
Teşekkür ederim Eyüp Bey, verdiğiniz değerli bilgilerden ötürü. İzleyicilerimizden gelen soruları yayın sonrası size iletiyor olacağım. Ayaklarınıza sağlık, iyi hafta sonları dilerim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Özlem Acar'la Hayatın Ritmi Pilates ve Fitness eğitmeni Şefika Gemici ile spor yapmanın hayatımızdaki önemi ve yerini konuşmak üzere devam edecek. Tanıtımımızın ardından Şefika Hanım stüdyomda olacak. Bizlerle kalın.